Minecraft Bedrock sürümü shader nasıl açılır? Bunu yapıyorum çünkü son videomun altına bununla alakalı çok fazla yorum geldi. Bunlardan bazıları abi o aga o değil de shader mı? Shader ismi ne? Kanka shader'ın adı ne? Abi Minecraft'ta nasıl shader açıyorsun? Aa arkadaşlar çok basit. Ve bunu gerçekten size çok basit anlatacağım. Sadece dikkatli dinleyin. Şimdi bunu açmak için size Minecraft'ın var olan Bedrock sürümü lazım. Tamam, burada var olduğunu biliyorum Minecraft Bedrock varsa ayarlara tıklıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra videoya. Burada sizinki süslü de olabilir, basit de olabilir. Bunu buradan canlı görselleri alamıyoruz. Al alıyoruz. Bazıları abi alınmıyor, alınmıyordu. Bak bir kardeşimiz yorumlarda şöyle bir cevap vermiş. Diyor ki bazı bilgisayarlar, tabletler, telefonlar kaldırmıyor diyor. O yüzden Minecraft Bedrock'tan öyle şey buldu. Adam haklıca söylemiş. Ondan sonra siz burada performansa öncelik vermek istiyorsanız performansa önceliklere tıklıyorsunuz. Ondan sonra görsellere öncelik vermek istiyorsanız görsellere önceliklere tıklıyorsunuz. Ve özel ayarlar yapıyorsunuz. Oyunun çok da kasmasını istemiyorsanız. Bunun gibi bilgi videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.